Hepinize merhaba, ben Çağrı. Marmara Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi 4. sınıf öğrencisiyim. Öncelikle bu kanal nereden çıktı? Aslında bir gün arkadaşlarla Europa Universalis oynarken çok sıkıldık ve başka bir şeyler yapma ihtiyacı doğdu. Ve biz de dedik ki bir kanal açalım. Gündeme dair fikirleri, işte yorumlarımızı, merak ettiklerimizi araştırıp sizlerle paylaşalım dedik. Bizim için desteğiniz kıymetli ve önemli. Dolayısıyla bunu esirgemeyin. İlgi alanlarımızı paylaşalım diyoruz. Bizim neslin olaylar hakkında neler düşündüğünden bahsedelim diyoruz. Birkaç planlama yaptık. Umarız devamlılığı da olur bunun. Yani fakat bunu biraz sıkıcılıktan uzak, gündemi takip ederken biraz da hani sıkıcılıktan uzak bir şeyler yapmayı planlıyoruz. Birkaç konseptten bahsedeceğim. Birincisi 5 dakikada Türkiye gündemi. Burada 5 dakikada Türkiye gündeminin ana hatlarından bahsedeceğiz. Diğeri ise dünya gündemi 5 dakikada. Bunlardan dünyadaki önemli olaylardan kısaca bahsetmeye çalışacağız. Bir de önemli bir konu. Tabii bunların haricinde birçok düşündüğümüz ve planladığımız şeyler var. Fakat şu an için öne çıkanlardan bahsediyorum. Önemli bir konu adında bir konseptimiz olacak. Burada yapmış olduğumuz araştırmalar, işte ilgi alanlarımız ile bağlantılı konuları derleyip güzel bir şekilde sizlere sunmayı planlıyoruz. Umarım devamlılığı olur bu kanalın. Umarım bir şeyler beraber paylaşabiliriz. Eğer bize ulaşmak isterseniz hemen aşağıya bir mail adresi bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. En yakın zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.